Herkese yeniden merhabalar. Bugünkü videomda sizlerle Şubat ayı favorilerimi paylaşacağım. Favorileri paylaşmak için böyle biraz beş altı gün falan gecikmiş olabilirim. Ama yine de sizleri bir favoriler videosundan <laughs> mahrum bırakmak istemedim bu ayda. O yüzden e, Şubat ayı favorilerimi hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Lafı çok uzatmadan da hemen ürünleri anlatmaya başlıyorum. Şimdi hemen sizlere Şubat ayı boyunca favorim olan kozmetik ürünlerini anlatmakla başlıyorum. İlk anlatacağım ürün The Balm markasına ait olan bu Schwing isimli eyeliner. Bu böyle e, likit bir eyeliner. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde ince uçlu olan ve oldukça yoğun siyah bir yapıya sahip olan bir eyeliner. Ben bunu e, yine yılbaşı indiriminden e, satın almıştım diye hatırlıyorum. O zaman hani böyle bir tereddütte kalmıştım. Acaba alsam mı almasam mı? Ben de Maybelline'in e, bir eyeliner'ı vardı keçe uçlu. Ama bu eyeliner'ı satın alıp kullanmaya başladıktan sonra elim kesinlikle hiç Maybelline'inkine falan gitmedi. Çünkü bunun çok inanılmaz böyle güzel bir yapısı var. Ee, uygulaması çok kolay, çok ince bir şekilde de uygulayabiliyorsunuz. Onun haricinde hani benim için artı yönlerinden şöyle bahsedebilirim. Simsiyah bir yapısı var. Ee, eyeliner'da her zaman şöyle bir e, sorunla karşılaşabiliyoruz uygularken. Hani tek katı uyguluyorsunuz, üzerinden hani bir yanlışlık yap, yapıp e, tekrar geçmek isterseniz pul pul olan bir yapısı oluyor birçok eyeliner'ın. Ama bunda kesinlikle öyle bir sorun yok. E, geç kuruma sorunu yok, bulaşma sorunu yok ve mesela ben sabah uyguluyorum, akşam böyle neredeyse dokuza kadar falan e, hala pürüzsüz bir şekilde kalabiliyor. Hiçbir bozulma olmadan, hiçbir dağılma olmadan ya da hiçbir akma olmadan. O yüzden dediğim gibi benim son zamanlarda gerçekten çok favorim olan bir eyeliner oldu. Bu The Balm'ın Schwing isimli eyeliner'ı. Şimdi bahsedeceğim ürünü aslında Kadınlar Günü indiriminden Rossmann'dan dün satın aldım. Bu üründe Pastel'in e, Day Long Lip Color'larından otuz numarası. E, ben Pastel'in likit mat rujlarını ne kadar sevdiğimi size anlatamam. Zaten hani böyle likit mat rujlar konu olduğu zaman hep önerdiğim bir marka Pastel'dir. Bence yapıları inanılmaz güzel. Sabah sürüyorsunuz, akşam hiçbir şekilde böyle pul pul dökülme olmuyor, hiçbir çıkma olmuyor. Ben yiyorum içiyorum mesela gün içerisinde o kadar hiçbir e, çıkma olmuyor dudağımda, rujumda. Hiçbir kaybolma olmuyor. Bu açıdan hani ben Pastel'in rujlarının yapılarını çok çok seviyorum. Ve bunun yanında artı yönleri kesinlikle piyasadaki bence açık ara, hani böyle iddialı konuşacağım ama açık ara en iyi e, likit mat ruj formülasyonuna sahipler. otuz numarasını da daha yeni çıkardı Pastel. Yani bir e, sürekli böyle likit mat rujlarda yeni bir numara çıkartıyor Pastel markası. E, ve bunu da yeni çıkartmışlar. Belki internette görmüşsünüzdür. Oldukça son zamanlarda da oldukça popüler olan bir ürün ve kara borsa olan bir ürün. Ben de Güzel Yalı mağazasından böyle son bir tane kalmıştı. Hemen onu kaptım aldım. Çünkü inanılmaz güzel bir rengi var. Hatta şu anda dudağımdaki renk de o. Hani sorarsanız, merak ederseniz söylemiş olayım. Pastel'in otuz numarası. Eminim ki Mart ayı boyunca da çok severek kullanacağım bir renk olacak. Bu ay bir diğer favorim olan kozmetik ürünü de Bu Maybelline'in Master Contour isimli e, kontür stick'i. Aslında ben bunu bayağı önce satın almıştım. Yani bayağıdır benim elimde var. Fakat hani bunu uygulamakta biraz böyle şey kalıyordum. Hani bunu mu uygulasam? Balm'ın bir tane kontür e, şeyi var, pudrası var. Onu kullanıyorum. Ama yani dedim son zamanlarda elim biraz buna gitti. Hem uygulaması biraz daha kolay. Şöyle şu şekilde iki tane tarafı var. Bir tanesi e, gölgelendirme yapabilmeniz için, bir diğeri de aydınlatma yapabilmeniz için, o e, vurguları koyabilmeniz için. Ben aydınlatma tarafını çok fazla kullanmıyorum. Zaten aydınlatıcı ayrıca uyguladığım için kullanmıyorum ama bunun da yapısı çok güzel. E, daha çok e, şuradaki kontür tarafını ku- kullanıyorum. Günlük olarak böyle e, elmacık kemiklerimi daha belirginleşmek istediğim zaman hemen şöyle sürüyorum ve kolay bir şekilde dağıtıyorum. E, herhangi bir şekilde çıkma durumu da problemi de yaşamadım ya da makyajı yerinden oynatma problemi de yaşamadım. O yüzden e, Şubat ayı boyunca çok severek kullandığım ve benim için çok pratik olan bir kontür stick'i oldu bu. Eğer bir yerlerde bulursanız bence mutlaka satın alın. Çünkü günlük kullanımda çok böyle pratik bir şekilde uygulayıp çıkabiliyorsunuz. Şimdi sizlere bu ay favorim olan iki tane bakım ürününden bahsedeceğim. Bunlar Greenland markasına ait olan bu şekilde biri body lotion, biri vücut losyonu, diğeri de el kremi. Bu ürünleri bana Tekin Acar Kozmetik firması gönderdi. Böyle çok tatlı bir kutunun içerisinde böyle güzel bir notla göndermişler. Çok teşekkür ediyorum buradan tekrar onlara. Ee, ürünlerden şöyle bahsedecek olursam ve neden favorim olduğundan bahsedecek olursam da bir kere benim için bir sıfır önde başlatan bir durum var ki o da ürünlerin yüzde doksan sekiz ya da yüzde doksan dokuz arasında e, organik ya da işte ne diyeyim doğal içerikli olması. E, ben bu dediğim gibi bakım ürünlerinde özellikle içeriklere çok fazla dikkat ediyorum uzun süredir. Böyle işte içeriklerini okuyup satın almaya çalışıyorum. Onun yanında e, meyve kokuları o kadar güzel ki bu ürünlerde size nasıl anlatabilirim? Yani böyle hem e, çok keskin meyve kokuları alabiliyorsunuz hem de böyle çok tende yumuşamış oluyor o koku. Uyguladıktan sonra neredeyse yirmi dört saati geçkin bir süre o Hindistan cevizi kokusu, bendeki Hindistan cevizisi bu arada. O Hindistan cevizi kokusu hala devam ediyor ve böyle kendimi böyle koklaya koklaya bir hal alıyorum <laughs> gerçekten. Çok güzel, çok yumuşak e, meyve kokuları var içerisinde ve nemlendirmeleri de gerçekten çok hoş, çok güzel. Uzun süre böyle cildinizi nemli tutabiliyorlar. O yüzden bu ay benim favorime girmeye hak kazandı bu e, Greenland markasına ait olan vücut losyonu. Bir diğer şey de el kreminden bahsedeceğim. Benim el kremleriyle aram bayağı haşır neşirdir. Yani çok fazla el kremi tüketiyorum. Bu Greenland'in e, el kremini keşfettikten sonra gerçekten bunun kokusuyla da birlikte bayıldım yani. Yanımdan ayırmıyorum o yüzden. E, elleri yumuşacık yapıyor. Bu bendeki greyfurtlusu gerçekten müthiş kokuyor. Muazzam kokuyor. Şimdi kozmetik ve diğer favorilerimi bitirdikten sonra da her ay yaptığım gibi bu ay içerisinde izlediğim ve gerçekten böyle sevdiğim, favorim olan e, filmlerden ve bir tane belgeselden bahsedeceğim size.
İlk olarak ben belgeselden bahsetmek istiyorum. Eğer benim böyle daha önce favoriler videolarımı izlediyseniz ya da e, benim sevebileceğim tarzda böyle belgeselleri benden duyduysanız mutlaka bu belgeseli de çok seversiniz diye düşünüyorum. Siz de izlerseniz çok seversiniz diye düşünüyorum. Bu belgeselin adı Human Planet. Human Planet belgeselini ben Netflix'ten keşfettim. Daha önce e, duymamıştım. Sanırım B B C'nin bir belgesel serisiymiş. E, Human Planet böyle bir sezon içerisinde farklı farklı bölümlerde insanların dünya üzerindeki böyle çeşitli yerlerde hayatta nasıl kaldıklarından e, falan bahsediyor. Mesela e, okyanuslarda insanların, okyanusa kıyısı olan yerlerde insanların nasıl hayatta kaldığı ya da Antarktika'da böyle buzulların arasında hayatta nasıl kalıyor insanlar, onlardan bahsediyor. Çöllerden bahsediyor, ormanlardan bahsediyor. Yani böyle farklı habitatlarda, farklı yaşam alanlarında insanların nasıl hayatta kaldığıyla dair e, böyle güzel, harika böyle çekim kalitesi olan, gerçekten çekim kaliteleri de çok güzel. E, bu şekilde anlatan güzel bir belgesel. Ben o yüzden çok severek izledim. Böyle hep bir sonraki bölümü e, merak ederek izledim. Hani okyanusları izliyorsunuz, bir sonraki bölümde Antarktika'da insanlar nasıl hayatta kalıyor mesela. Bunu merak ederek izledim. O yüzden sizin de böyle belgesellere ilginiz varsa, biraz daha insanın dünya üzerindeki yerinin nasıl olduğuna dair, nasıl yaşam alanlarını kurduklarına dair bir şeyler merak ediyorsanız severek izleyebileceğiniz bir belgesel olduğunu düşünüyorum. Şimdi son olarak da sizlerle favori filmimi paylaşacağım. Bu filmin adı ise Arrival, Türkçe ise Geliş olarak çevrilmiş bir film. Ee, daha önce bu filmi mutlaka duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten yapım muazzam bir yapım. Gerçekten film çok güzel bir film. E, mutlaka hani öven, söyleyen ya da e, size bir yakınınız da olmuş olabilir. Öven olmuştur mutlaka ya da izlemiş bile olabilirsiniz ama bir kerecik de benden dinleyin eğer izlemediyseniz, belki ben daha farklı yorumlarım. Şimdi filmi biraz şöyle e, ben yorumlayacak olursam, film böyle çok hani şey özetini okuduğunuz zaman size şöyle gelmesin. Hani uzaylı istilası vesaire falan öyle düşünmeyin. Hani klasik böyle Amerikan filmleri, işte uzaylılar istila eder, ondan sonra Amerikalılar işte dünyayı kurtarır falan. Kesinlikle o şekilde işleyen bir film değil ama tabii ki dünyayı kurtaran yine bir Amerikalı dil bilimci kadın. İlk girişte filmi, filmi izlediğinizde ilk girişinde neredeyse hani filmin aslında sonunu görüyorsunuz. Yani her zaman böyle filmlerde flashbackler olur ama bu filmde direkt filmin sonuyla başlıyor e, akış olarak. Onun haricinde e, filmin konusu da şöyle: dünyanın farklı yerlerine, mesela işte Rusya'ya, e, ondan sonra Amerika'ya, Çin'e, dünyanın önemli farklı merkezlerine e, aynı zamanda uzay araçları iniyor. Ve bu uzay araçlarının hani neden geldiğini merak ediyorlar. E, herkes işte böyle seferber oluyor neden geldiğini öğrenmek için falan. Sonra Amerikalı dil bilimci olan e, bir kadın, e, bu başrolü oynayan e, hanımefendimiz, şu anda ben adını e, internetten bakmadığım için hatırlamıyorum ama e, yüzü sima olarak bildiğim için çok çok başarılı bir oyuncu bu arada. Neyse işte o kadın dil bilimci e, bu göreve çağrılıyor Amerikalılar tarafından ve e, onlarla birlikte işte bir işbirliği içerisinde uzaylıların e, o dilini anlamlandırabilmek. İşte uzaylılar e, zaten filmin ana sorusu olarak niye buraya geldiniz? Ve işte E, o herkesin ve dünyanın her yerindeki tüm böyle e, insanların ve o Amerikalı e, dil bilimcinin uzaylılarla olan iletişimini anlatan e, değişik bir film. Dediğim gibi hani böyle klişe deyip uzaylı istilası deyip izlemezlik yapmayın. Benim e, bu e, ay favorilerime giren bir film oldu. Çok beğendim. Evet, benim Şubat ayı boyunca böyle en sevdiğim, e, favorim olan şeyler bu şekildeydi. Yine e, bu ayda müziklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ay böyle en çok dinlediğim müziklerimi paylaşmak istiyorum. Ya böyle playlist yaparak aşağıya hani açıklamalar kısmına koyarım ya da böyle tek tek YouTube videosu olarak açıklamalar kısmına koyarım. Oradan da hani ben bu ay ne dinlemişim en çok, e, onları dinlemiş olursunuz. Siz de belki e, hoşlandığınız, beğendiğiniz şarkılar olur içerisinden. Öyleyse bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz, içeriği beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecekteki videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.